Açmıyorum. Bağlandık şu anda. <laughs> Şu an açıldı.
Gelir misin abi şuraya?
Gel.
Rica ediyorum.
Evet.
Kavga mı edelim?
<laughs>
Merhaba. Evet, izleyiciler geliyor.
Evet, şu an geliyorlar.
Moderatör müsün be?
Estağfurullah efendim.
<laughs>
<laughs> Oy oy.
Selam selam iletiyorlar.
Verdin mi moderatörlüğünü?
Tabii verdim.
Selamlar. Selam söylüyorlar hepimize.
Selamlar.
Selamlar, selamlar.
Selamlar, selamlar efendim.
Evet.
Kalpler geliyor. Tamam.
Soru.
Hiçbir soru şu an.
Soru yok.
Evet,
Şu an soru yok. Şu an
<laughs>
sorular
soru
Daha yeni
gelsin.
gelmedi.
açtım.
Soru cevaplayacağız. Soruları bekliyoruz.
Evet, sormak istediğiniz bir şey var mı bize? Evet, ben dedemin insanlarında oynamıştım. Evet, öyle bir soru geldi. <laughs> Arapça bilen var mı? Böyle bir soru geldi.
Yok.
Maalesef Arapça bilmiyoruz.
Hayır, yok.
Aşırı iyisiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
Ben okuyamıyorum.
Ben de okuyamıyorum.
Tozluyaka bize kalp gönderdi.
Yok çok özür.
Tozluyaka.
Tozluyaka bize kalp gönderdi.
Kaç yaşındasınız diye bir soru geldi.
Kaç yaşındayız? Ben 19'um, 20 olacağım.
<laughs> Ben 25 yaşındayım.
22.
Ne bakıyorsunuz ya?
<laughs> 21 bende.
Gerçek anlamda en azından liseli <laughs> adamlar.
Tabii. Tabii. Başarılar iletiyorlar. Soru bekliyoruz arkadaşlar. Cezayir'den selam geldi.
Aleykümselam.
Seni seviyorum dedi. Acaba hangimize söyledi ama?
Ah. Acaba, tabii ki de
Sizi seviyorumdur
Durukan.
Serra'ya söyledim.
belki. Sebep? Şu an gönlümü mü almaya çalışıyorsun? <laughs>
Aynen. <laughs> Yani sen bizim prensesimizsin abi.
Ay canım benim bak.
Öyle değil mi?
Romantik insanlar.
Durukan moderatörlüğünü yapsana oğlum.
Ne işle?
Moderatörlüğü gerçekten çok kötü yapıyorum.
Evet gerçekten ya.
<laughs>
Can sen de
Ama hep çok
Ben
yer mi değiştirsin?
tatlısınız diyorlar.
Bir moderatör değişikliği, oyuncu değişikliği yapalım.
Tamam.
Hangi ekibin
Can öne geç.
dizisi.
dizisiniz? Tozluyaka. Ha, evet.
Tozlu Yaka.
Efendim Tozluyaka.
Efendim. <laughs>
Benim tozluyaka.
Yeşil gözlü bayağı yakışıklı. Senden başlayalım.
Yeşil gözlü.
Hak'tan.
Yeşil değil, mavi.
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 Hak'tan katıldı.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin Aktan.
Oy tipinizi ne yazmış?
Çağla da geldi.
Çağla sizi severek izliyoruz.
Tiplerinizi yer.
Selam yollar mısınız lütfen demiş.
<laughs>
Selamlar Çağla.
Çağla. Bu senin için.
Çok çalıştı bu hareket için.
Evet.
6 aydır uyumuyor. Metot oyuncusu.
<laughs>
Neyse, soru bulamıyoruz, o yüzden biz soru soralım bence.
Tamam.
Olur, sor bakalım.
Tamam.
Ne soracaksın?
Sizin bizde...
Akşam 8'de ne işiniz var?
<laughs> Akşam 8'de.
Evet. Akşam 8'de ne işiniz var?
<laughs> Akşam.
Hadi bakalım. Güzel soru. Aferin.
İyiyim Hak'tan. Akşam 8'de ne işiniz var gerçekten? Ben Tozlu Yaka'yı izleyeceğim mesela.
Ben de.
Aa.
Aa.
Fox'ta.
Ben de Fox'ta
Fox'ta.
Evet.
Fox'ta.
Tozlu Yaka izleyeceğim.
8'de.
Bakalım.
Hashtag Tozlu Yaka.
Çok heyecanlıyım.
Hashtag Tozlu Yaka.
Hashtag Tozlu Yaka.
<laughs>
Evet.
Hangi karakterleri oynuyoruz bu arada?
Hı.
Ben Vefa karakterini oynayacağım.
Ben Zeyno.
Arap.
Ben de Yangın Ali.
Yangın
Evet
<laughs>
Ali.
be.
Vurdulu kırdılı bir bölüm bizi bekliyor.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Vurdulu kırdılı.
Fragmanı çok beğenmişler.
Çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz ya?
Biz arkada eğlendik kendi kendimize.
Adın ne?
Adın ne?
Adın ne?
Ne?
Adım Seti anlatayım.
Set.
Evet.
Arkadaşlar burası karavanımız.
<laughs>
Evet, bu arada set nasıl geçti? Mesela çekimler nasıl geçti?
Set nasıl geçti?
Sen neden peki bu setin içinde değilmişçesine <laughs>
Evet.
Yok yok, ya moderatör
sorular soruyorsun?
Moderatörümüz Serdar ya.
kimliğine büründüğüm için efendim. Yok, ben de cevaplayacağım.
Tamam, setimiz nasıl geçti? O zaman Can'dan başlayalım.
Setimiz gayet iyi, gayet keyifli. Siz böyle yani hepimiz çalıştığımız için yani çok böyle bir ekstra anlatamıyorum.
Evet.
Tabii.
Ya güzel abi, keyifliydi ya.
Yani
Ya set gayet güzeldi bu arada.
Ben keyif aldım.
Enerjik, gayet güzel, samimi bir ortamda geçiyor.
evet.
Olabildiğince sizlere hızlı ve kaliteli bölümler çekmeye çalışıyoruz. Umarım da bugün ekran başında izlerken samimi duygularla çektiğimiz şeyleri size aktarabiliriz.
Evet.
Yani tek amacımız o diyebilirim.
Umarım.
İyi bir şeyler izletmek ve Fox'ta izletmek. O yüzden elimizden geleni yapıyoruz yani.
Evet. Bugün 8.30'da bekliyoruz.
Reklamı da yaptı. Reklamı da yaptı.
Reklamı da yaptık.
Evet.
Ama şahanesin.
Fox Ulusal Kanal.
Şahane, mükemmelsin.
<laughs>
Şu an neredeyiz?
Durukancığım moderatörlüğünü
İyice kaynaştınız mı diye bir soru geldi.
Ya iyice kaynaştık.
iyice kaynaşma ötesindeyiz artık yani.
Ne demek? Ne demek?
Bu kadar samimiyet yeter. Yeter yani.
Şöyle.
Yani annemi babamı görmüyorum, sizi gördüğüm kadar set dışında da yani.
Ya günün 15 saati beraberiz.
Hani. Evet.
Tabii.
Günün 15 saati beraberiz.
Ve gayet de samimiyiz yani.
Vay, gayet de
Evet.
Dün
samimiyiz yani.
Fazla samimiyiz zaten.
Durukan, şu an neredeyiz peki biz?
Nasıl yani?
Neredeyiz? Setteyiz ya. Onu söyle.
Setteyiz,
Setteyiz.
Şu an
karavandayız.
Evet.
setteyiz.
Setteyiz, karavandayız şu anda.
Karavandayız.
Evet.
Hadi seti gezdirelim falan, yok öyle.
<laughs>
Öyle bir şey yok canım.
bir an böyle
Ay.
Evet, daha da nasılsınız arkadaşlar?
Farklı farklı ülkelerden geliyoruz.
Kısır güzel olmuş. Elinize sağlık.
Şimdi.
Evet.
Ne anlatacağını sen de bilmiyorsun. Ya bunu burada tartışmayalım. Genel hikayeden bahsedelim. Tabii genel hikaye.
Genel hikayeden bahsedelim.
<clears throat> Durukan bahsetsin bence.
Derin moderatörümüz
<laughs>
Tabii.
konuştu. Derin moderatör.
Evet.
Şimdi herkesin aklında konser gecesinde ne olduğuna dair soru işaretleri var.
Evet.
Hepimizde. Onu işte bugün saat 8'de öğreneceğiz. <laughs> Ya konu da aslında bu dört arkadaşın farklı bir ortamda nasıl var olduklarını göreceğiz. Bakalım. Bir de zengin, yani aslında zengin diye şey yapmayalım.
Yanlış anlama.
Kolej tarafında var olan 4-5 kişi, varlıklı öğrenciler var, 5 kişi.
Varlıklı öğrenci.
Onlarla bir iletişimdeyiz ama aile kısmı da var. O yüzden çok samimi. Yani bilmiyorum.
Ya nereden anlatmaya çalışırsan anlat, illa bir yerden spoiler vereceğim korkusu yaşıyorsun.
Evet işte spoiler.
Aynı şey bende de var, o yüzden hiç oraya giremedim yani.
Aynen. Evet.
Ama ben bu riski alabilirim.
Alabilir misin?
Çünkü
Alabilir misin?
Biz buna girelim abi, girelim.
çok güzel anlatılmış. Girelim. Hazır.
Abi biz buna girelim. Nasıl girelim?
Şimdi
Ben başlayayım mı ya da sen başla.
Hadi bakalım.
ben başlıyorum.
Bu başlama pozisyonu mu peki?
Biz çok samimi...
Tam olarak bana doğru böyle.
Bu başlama konusu. Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Evet, sana doğru konuşuyorum.
Ben de sana doğru döneyim.
Sen de bana doğru değil mi?
Tamam, teşekkür ederim.
Sizin oraya dönmeniz lazım. <laughs>
<laughs> Şimdi bizim çok samimi bir grubumuz var. Kendi mahallemiz içerisinde.
Evet.
Ve bu mahalle içerisindeki grubumuz hani çocukluktan beri.
Aa, güzel bir soru geldi, onu tutacağım.
Efendim?
Yok, güzel bir soru geldi, onu tutacağım kafamda.
Aa.
Sen söyle, konuş.
Bir dakika, yok lütfen söyle.
Ya basit bir soru yani.
Sen konuya girdin.
Karakterinizi bir kelimeyle anlatsanız ne derdiniz dedi.
Mesela
Yangın.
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 Yangın. Yangın derim.
Yangın.
Yangın. Yani ben bunu düşünmeme gerek yok. Ankara kardeş.
<laughs> Doğru.
Yani.
Sen ne derdin Vefa?
Yani. Ben anksiyete diyebilirdim ya.
Evet, gerçekten anksiyete.
Anksiyetik bir karakter biraz.
Platonik.
Mesela platonik.
Ben cesaret diyorum.
Helal be.
Cesaret.
Oo, gambare.
Gambare, gambare.
Gambare.
<laughs> O zaman hikayeden devam ediyoruz.
O zaman hemen hikayeye dön. Hemen oradan o
Tamam.
Detaylar.
filme dönelim.
Çocukluktan beri beraber büyümüş olan bu dörtlünün başına bir olay geliyor.
Tabii.
Bu olay da bugün saat 8'de Fox'ta. Ama bu olay geldikten sonra zengin demeyelim. <laughs> Varlıklı öğrencilerle bir kolejdekilerle bir olayları oluyor ve bu aslında hem sınıfsal farklılıkla beraber de olmak üzere bunların arasındaki çatışmayı, çatışma içerisindeki arkadaşlıklarını ve aslında bu sınıfsal farklılıklar içerisinde neler olduğunu hem samimi bir yerden hem de çok hani bilmiyorum, bizim zenginlerimiz
Kolejlikler. Hı hı. Tabii.
Herkesin dönüş.
bayağı kendi rollerini yansıtıyorlar. Ben hiç <laughs> onu bilmiyorum yani. Yani bizim karavanda poğaça yeniyor arkadaşlar.
Fox'ta tozlu yaka.
Evet, bu gerçek.
Zenginler almışlar böyle neyleri kruvasanları, vitaminleri.
Kruvasan. <laughs>
Yok şunda daha fazla protein var. Yok şunun bu işi. Biz poğaça yiyoruz abi.
Abi bizde
Karavanlarımız bile farklı. Oğlum hadi ya. Evet, soru vardı bir tane. Hayır, doğru. Onu <laughs> Oğlum ne diyorlar?
Söyledim.
hikayeyi abi yani genel olarak
Hikaye genel olarak böyle.
abi hiç alışkın olmadığımız bir şey. Genel olarak hani bu şekilde bir şey yapmak bence.
Türkiye'de yapılmadı.
Bilmiyorum. Ben alışkın olmadığım bir şey dile getirmek istedim. Kimse bana destek çıkmıyor.
Yo yo, kesinlikle
Teşekkür ederim.
Doğru, doğru, doğru.
doğru, kesinlikle doğru,
Allah razı olsun.
Doğru.
kesinlikle doğru.
Gözlerimle anlattığını düşünmüştüm.
Ben inanıyorum. Ben inanıyorum.
Ya genel olarak
Bir dakika.
Ya sıra dışı ya bir kere bence.
hikaye ya aynen.
Bu sıra dışı da samimiyetten doğuyor. Ve şey diye bir soru geldi. Yine basit, tatlı. Karakteriniz bir emoji olsaydı ne olurdu? He? <laughs> Koyayım.
Kolye mi? Ben şuyum bak. Bu.
Bu mu?
Sinan var ya.
Ben de şey gözlüklü böyle diye bir şey var ya, o olurdu.
Oo.
Senin karakterin hangi emoji olurdu?
Şimdi Alev diyecek benim Alev.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şey olurdu büyük ihtimalle.
Hadi spesifik bir şey söyle.
Bu. Ne olurdu başka düşünemedim.
Bilemedim ben. Ben de bilemedim.
Sette önceden tanıdığınız biri var mı diye.
Var.
Var.
Ben Serra'yla 2016'dan beri tanışmaktayım efendim.
Onları söylesin.
Sen niye elimi öptün ki benim? Yani.
Hep yapıyorsun ya,
Biz de
Aynen.
aslan yeğenim, aslan
Vefa karakteri
Ya tamam aslan
yeğenim diye.
Durukan'la beraber
yeğenim şey yapma.
Vefa karakteri Durukan.
<laughs> ama şimdi seyirciler tabii ki o yüzden.
Tabii anlasın yani. Kim?
Tamam hadi övün kendinizi biraz hadi.
Vefa! Vefa!
Hayır be ya. Ben Vefa'yla yani Durukan'la sınıf arkadaşıyız yani.
Aynen. Aynı okuldayız.
Evet. Aynı okul.
2 senedir tanıyoruz birbirimizi. Bir iki senedir.
Bir iki sene, aynen bir iki sene. Ve dedemin insanlarında oynadım.
<laughs>
<laughs> Bu arada çok önemli bir duyuru yapmam lazım.
Tabii.
Şimdi biz
Evet, hadi bakalım.
Buyurun efendim.
setteyiz. Sizin için mükemmel şeyler çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama çalışma hayatımıza da devam etmemiz lazım. Yetiştirilmesi gereken bölümler var. O yüzden bu akşam Tozlu Kaya, Fox'ta. <laughs>
Tozlu Kaya.
Tozlu Kaya mı?
Tozluyaka. Hashtag tozluyaka.
8'de Fox'tayız.
8'de. Hadi söyle, söyle.
Ay böyle giriyoruz hayatınıza, böyle girecek, ne yapabilirsiniz ki?
Bir dakika. Bir dakika. Tozlu Yaka. Ya.
Tamam sen gel. Durukan devam et. Durukan devam öldü bu.
Elendim.
Bitirecek miydin?
Bir bitirecektim.
Tamam. Okey, o zaman hep beraber söyleyelim. Gel.
Şey diyoruz. Bu akşam.
Kanka biz buna girdik yapamadık.
Yapamadım.
Ya
Yapamadık.
Gel biz
Yani ensemble
yapacağız. Bu sefer
beraber yapalım bir
tutmuyor.
yaparız. Bu
tane.
Tamam.
sefer yaparız.
Tamam. Bir tozlu yaka diye başlıyoruz.
Tozlu Yaka.
Tozluyaka
Tozlu yaka, tozlu
Tozlu
bugün saat 8'de
saat
kaya değil ama tozlu
Ya tamam,
Fox'ta.
yaka.
yanlışlıkla söyledim ya.
Tozlu Yaka bugün saat 8'de Fox'ta.
1.
Tamam.
Fox'ta.
3, 2, 1. Tozlu
Tozlu Yaka
Tozlu Yaka bu
yaka bu
bu akşam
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 saat
saat
saat 8'de
8'de
8'de Fox'ta.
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 Tamam oldu.
Nasıl kapanıyor?
Basma.
O yok.
Dur dur. Bakayım.
Şuradan basacaksın çarpıya.
Çarpıya. Bas ve kapansın.
Şimdi sonlandır.
Bas onu da. Görüşürüz.